Evet, stüdyodayız. Konuğumuz kalp ve damar cerrahisi profesörü Bora Farsak. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Hoş geldiniz Esra'cığım. Ee, yani hiçbir konumuzu böyle böyle e, yapmadan e, neden e, böyle bir açılış yapıyoruz?
Efendim. <laughs> Öyle yaptı. Çünkü aynı zamanda benim sevgili eşim <laughs> Bora hocam, beraberinde kocam olduğu için.
Hem, hem hocam hem kocam diyor.
E, hocam hocam tamam.
Evet, o, o yüzden. Şimdi bugün varisleri konuşuyoruz. Varisler cidden çok önemli. Üstelik tedavisi için de soğuk havalar tam mevsimi.
Kesinlikle evet.
Niye?
Aslında çok büyük bir mevsim tercihimiz yok.
Hı hı.
Fakat işte tedaviyi takiben ufak tefek morarmalar, bandajlar, varis çorapları tabii yazın çok hoş olmuyor. Ama tabii burada da hastalarımızı bilgilendirdikten sonra bir kısmı diyor ki yani nasıl olsa bu tedavi bir süreç alacak.
Evet, değil mi?
Ben başlayayım, ha varisle gezmişim, ha morlukla gezmişim. Benim için çok değişmez diyor. Onlara tedaviyi yazında yapıyoruz. Ama bir kısmı diyor ki yok ben bu yazı geçireyim, ben bu sıcaklarda çorap giyemem, bandaj istemiyorum. İşte on on beş yirmi günlük de olsa bacağımda morluklarla gezmek istemiyorum. Ben yaz tatilimi bitireyim, Eylül'de Ekim'de geleyim diyor. Peki diyoruz ama yani o algı yanlış. Yazın varis tedavisi yapılmaz. Hayır, kesinlikle yapılabilir. Hatta biz ihtisas yıllarımızda açık kalplerimiz o kadar yoğundu ki Hacettepe'de biz kışın hiç varis yapacak vaktimiz olmazdı. Yaz dönemlerine ayırırdık varisleri. Yani hmm. onun için hiçbir mahsuru yok.
Böyle şöyle başlayalım isterseniz. Ben de e, varis nedir, nasıl oluşur, niye oluşur? Bize bir, bir de
Evet, ben hiç varis yok diye geliyorlar. Bir dünya varis görüyoruz kadınların ocaklarında.
<laughs>
Nedir varis?
nedir yani?
Tabii isterseniz birinci animasyonumuzu alalım. Oraya git.
Alalım. Buyurun. Gidelim.
Toplar damarlarımızda
Evet.
yer çekimine karşı çalıştıkları için kapakçıklar var.
Hı hı. Hı hı.
Bu kapakçıklar, bu kapakçıklar bu taraf ayak, bu taraf kalp diye düşünelim.
Hı hı.
Kanın geri kaçmasını engelliyorlar. Çünkü hı hı. toplar damar sistemi, atar damar sistemi gibi aktif bir sistem değil, pasif. Üstelik de yer çekimine karşı. Bunlar bu yer çekimine karşı kanın yere aşağı doğru kaçmasını engelleyip kalbe dönüşünü sağlıyorlar. Fakat kas içermeyen ya da çok zayıf kas içeren atar damar gibi kuvvetli olmayan toplar damarlarımızda herhangi bir şekilde genetik bozukluk var ise, yani damar duvarı zayıfsa bir basınç artışı sonucunda damar duvarı genişlemeye başlıyor. Bu genişleme sonucunda kapakçıklar artık bu boşluğu kapatamaz hale geliyor ve bakın kan geriye doğru kaçmaya başlıyor. Tabii geriye doğru kaçmaya başlayınca bir kısır döngü oluşuyor.
Basınç artıyor. Basınç arttıkça genişliyor. Genişledikçe basınç daha çok artıyor ve kapakçıklar artık hiçbir fonksiyon göremez hale geliyor ve halk arasında varis olarak bilinen bu damarın balonlaşmaları ortaya çıkıyor.
Şimdi bazı varisler yeşil renk, bazı varisler kırmızı.
Daha kırmızı şey, örümcek ağı gibi görünüyor
Ee,
Evet,
böyle.
örümcek ağı gibi,
Evet.
şimdi aslında kabaca bunları üçe ayırıyoruz.
evet.
Çaplarına ve renklerine göre. Büyüklere, her hepimizin bildiği anlamda varisler ya da biz pakeler diyoruz. Daha böyle menekşe mor ağlar şeklinde olanlara retiküler ya da telenjektaziler diyoruz.
Bir de e, daha büyükler var paket dediğiniz demin. O kocaman kocaman oluyor. Bunlar hastada nasıl bir şikayetler neden oluyor? Bunu nasıl çözme yoluna gidiyorsunuz?
Şimdi hastalarımızın çoğunluğu aslında bize görsel şikayetlerle geliyorlar. Yani hasta kendi tanısını koymuş oluyor. Sizin söylediğiniz tarzda bir hasta geldiği zaman hocam merhaba benim varislerim var diyor. Birazcık sorgulamaya başladığınızda işte mesela sabah iyi kalkan bir hastanın öğlene doğru bacağının huzursuzlaşması, ağrısının başlaması. Daha doğrusu bu ağrı çok tipik bir ağrı değil. Böyle bacakta göllenme, bacakta bir ağırlık hissi tarzında ve akşama doğru bunun daha arttığını, eve gittiğinde ayaklarını uzatmak, yükseğe kaldırmak zorunda kaldığını ya da işte bir soğuk duş tuttuğunda çok rahat ettiğini söyleyen hastalar. Bunun dışında birazcık daha ileri vakalarımızda kaşıntılar, gece krampları olabiliyor. Çok çok ileri artık kronik venöz yetmezlik dediğimiz yıllardır devam edip böyle bileklerinde kahverengi lekeler oluşmaya başlayan hastalar artık en son safha. Onlarda maalesef hiç tedavi görmemiş, çok ihmal etmiş insanlarda venöz ülser dediğimiz toplar damar yaraları oluşuyor ki bu son derece keyifsiz iş güç.
Onlar bize de geliyor gerçekten.
Evet, zaten biz belirli bir aşamadan sonra size yönlendiriyoruz.
İyileştirmesi bayağı bir zor tedavisi de.
Çünkü evet, bizim şeyimizi geçiyor. Yara bakımı artık bizim tecrübemizin birazcık daha dışına çıkıyor. Sizlerden yardım rica ediyoruz o zaman.
Varis tedavisinde eski ve yeni yöntem arasında çok ciddi farklar var. Artık çok kolaylaştı.
Evet.
Onu da bir görelim mi?
Tabii eski yöntemde damarımız kasık çizgimizden şu iç bileğimize kadar ana damar.
Hı hı.
Burada bugünkü kullandığımız modern tetkiklerin olmadığı dönemde şu anda on on beş senedir çok yaygın olarak ülkemizde de kullanılıyor.
Hı hı.
Bilekten girip kasığa kadar bir tel ittiriyorduk. Bu ince bir tel.
Onu biz de yaptık.
Evet.
Öyle mi?
<laughs> Yani
Ondan sonra
Ayak bileğinden
böyle.
ayak bileğinden ana damarı bulup ve etrafınızda koroner bypass olmuş hasta varsa o alınan damar bu.
giriyorsunuz kasığa kadar.
Ondan sonra içinden bir tel ittiriyorduk.
Burada gör- görüyoruz.
Bu evet.
Evet, buradan gelip tay buraya da çıkartılıp sonra geri.
Bu telin ucunu kasıktan yakalayıp damarı kesip sonra bunu kes, kopartarak aşağıdan çekerek balık
Oo.
Evet, tamamen çıkartılıyordu.
yakalar gibi <laughs> aşağıdan çıkartıyorduk.
Oh oh oh.
Artık bu tedavi bırakılmış durumda. Şimdi yeni tedavi yöntemimizi rica edelim.
Yeni tedavi yöntemimizde diz bölgesinin on santiminden ultrason eşliğinde damarı bulup içine bir iğne sokuyoruz.
Hemen onu görelim.
Bu iğnenin içinden de kasık bölgesine kadar bir lazer probu dediğimiz incecik bir tel ilerletiyoruz.
Şu anda zaten barkodun da var.
Evet, görüyorsunuz bu telle birlikte ucunda lazer var. Başladığımız andan itibaren anında yakarak bunu geri çekmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Ve damar anında kapanıyor. Hastalarda kanamaydı, ağrıydı vesaire gibi şikayetler kesinlikle ve kesinlikle olmuyor. Ve daha önemlisi hastalarımız yatma ihtiyacı duymuyorlar. Hastamız aynı gün taburcu oluyorlar.
Aynı gün çıkıyor hastaneden.
Hastamız sabahleyin geliyor, ameliyatını oluyor. iki üç saat gözetim altında tutulduktan sonra yürüyerek evine gidiyor.
Yine bir varis çorabı falan uygulaması yapılıyor.
Varis çorabı veriyoruz. Eğer ciltten yüksek büyük yeşil damarları yoksa şu anda da damarın içinden lazerin görüntüsünü seyrediyorsunuz. Yani bizim pake dediğimiz büyük ciltten kabarık damarlar yoksa hiçbir kesisi, hiçbir şeysi olmuyor. Şuradan bir tek bir iğne girişi oluyor. Pakeler varsa da artık böyle çok mikro kesilerle, tığlarla onları yakalayıp çıkartıyoruz, bağlıyoruz. Onlar da kayboluyorlar. Kalanlar için ise tamamlayıcı ya da kozmetik skleroterapi ya da köpük tedavisi dediğimiz tedavileri uyguluyoruz. Onu da taburculuktan birkaç gün sonra hem kontrolünü yapıyoruz hastamızın hem kozmetik tarafına ve de şikayetleri birazcık daha azaltıcı tarafına yöneliyor.
Değil mi? Yerimize geçip şu aslında iğneli tedavilere gelelim istiyorum. Onlar da ameliyatlık olmayan ama yine böyle pratik şekillerde uygulanan tedavi yöntemleri. Ee, nedir bunlar?
İsterseniz size anlatın, artık siz de tecrübe sahibisiniz.
<laughs> Doğru.
Evet, bayağı bilgili.
Ben de bayağı bir öğrendim.
Çok çok öğrendi. Şimdi biraz evvel söylediğimiz gibi üç tip damarımız var. Çapına göre işte büyük yeşillerimiz dedik, orta menekşe mor olan retikülerlerimiz ve çok küçük kırmızı e, örümceklerimiz dedik. Hı hı. Bunlara köpük tedavisi ya da skleroterapi dediğimiz tedavileri uyguluyoruz. Bunu da çapına göre uyguluyoruz. Aslına bakarsanız köpük tedavisi ile skleroterapi arasında hiçbir fark yok.
Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi herkeste varis oluşmuyor. Tabii ki yaşam koşullarınız, ne iş yaptığınız, sürekli ayakta kalmanız, işte yaptığınız iş de etkiliyor da. Ee, şimdi varis yatkınlığı olan insanlar var, daha az yatkınlığı olan insanlar var. Şimdi biz varis yatkınlığı olan bir insanı sonuçta tedavi ediyoruz.
Hı hı.
Peki tedavi ettik. Bu tekrarlıyor mu? Tekrarlarsa ne zaman tekrarlıyor?
<laughs> En çok sorulan
Aynı tedavi
Evet.
soru.
tekrar yapabiliyor muyuz?
Aslında tekrarlamıyor. Şimdi lazer yaptığımız hastaların aşağı yukarı teorik bilgi olarak lazerin etkisiz olması ve de o damarın açılma ihtimali yüzde iki üçün altında.
Hmm, oldukça iyi.
Ama İnsanların yüzde on on beş gibi bir miktarında çift ana damar var dizin üzerinde. Bunlar gözden kaçarsa, ki bu bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Bu tamamen ultrason raporuyla paralel bir şey. Yani iyi bir ultrason raporuyla, iyi bir radyolog arkadaşımız tarafından yapılan bir raporda bunu bize söylüyor. Yani duplikasyon var, çift safen ven var diyor, çift toplar damar var diyor. Tekrar denilen şeylerden bir tanesinin ana sebeplerinden bir tanesi bu. İkincisi, kadınlarda özellikle doğum yapmış, birden fazla doğum yapmış kadınlarda genital varis dediğimiz yumurtalık toplar damarının varisi olabiliyor. Bu da bacakla bağlantısı olduğundan hasta ameliyat bile olmuş olsa ana damar değil ama ameliyat esnasında sağlam olan damarlarımızın zaman içerisinde yumurtalık damarıyla olan ilişkiden dolayı bacaklarımızda yeni varisler oluşabiliyor. Diğer bir sebep, derin sistemle yüzeyel sistem arasında köprücük damarlar var. Ameliyat olmuş olsanız dahi o zaman bu köprücük damarlar sağlamsa, onlarda zaman içerisinde bir yetmezlik gelişirse evet tekrar pakelerimiz oluşabilir. Ama düzgün yapılmış, başarılı bir yapı tedaviden sonra tekrarlama söz konusu değil. Bugün normal olan damarlarınız birkaç sene sonra, belki üç sene sonra, belki beş sene sonra evet varis haline gelebilir. Görselliğiniz tekrar bozulabilir. Bu tekrarladığı anlamına gelmiyor. Bugün sağlıklı olanların zaman içerisinde hastalanması anlamına geliyor.
Şimdi bir de şey söyleyeceğim. Ben de işte daha önce de konuştuk. Ben, benim de bir kalp damar geçmişim var.
Biliyorum.
İşte bir zamanda varis ameliyatları falan da yapıyorduk. Şimdi hastam biri bana geldi. Hocam dedi, Allah bunları buraya koymuş. Bunu sökeceksin, o bacağım mı olacak dedi. Şimdi bunları almanın bacak dolaşımı üzerine bir sıkıntısı var mı? Yok mu? Bunları siz bir açıklarsanız.
Hiçbir sıkıntısı yok. Zaten biliyorsunuz hocam, bunları biz koroner bypasslarda kullanıyoruz.
Evet, yedek rezervimiz.
Ama işte sizin sorduğunuz bir benzerini, e hocam ileride koroner bypass'a ihtiyacım olursa bu damar yok. Zaten varisleşmiş bir damarı kullanma ihtimalimiz de yok.
Kullanmak mümkün değil.
Yani sonuçta bu hastalıklı bir damar ve biz bunu hiçbir şekilde hastamızı muayene ediyoruz. İşte kalp ameliyatı olmak üzere geleni ayakta durduruyoruz. Varislerini gördüğümüz zaman alternatif damar yollarına gidiyoruz. Yani koldan alıyoruz, işte çift göğüsten alıyoruz, mideden alıyoruz.
Göğüs içinde.
Bir yerler bulmaya çalışıyoruz. Onun dışında bazı hastalarda, hepsinde olmamakla birlikte, evet bu ana damarımız olduğu için geçici bir sürelik, bu çorabı zaten biraz da bu amaçla giydiriyoruz. Geçici bir sürede olsa ufak tefek şişlikler, ödemler olabiliyor. Fakat yeni dolaşıma vücudun alışması çok uzun sürmüyor. Birkaç ay içerisinde normal halini alıyor. Ve hastalarımızın derin sistemleri sağlıklıysa iki üç ayda varisi bıraktırabiliyoruz. Ama derin sistemde de yetmezlikleri varsa o zaman ömür boyu ameliyat dahi olsalar çoraba devam diyoruz.
O zaman bu güzel bir şey. Mutlaka bir teknik yapıp derin sistemine bakıyoruz tabii ki, değil mi?
Tabii tabii.
Yani derin sistemi çalışıyorsa yapıyoruz bu işlemlerimizi.
Ultrason çok ayrıntılı oluyor. Evet, evet.
Bir de şey diyorlar, madem yenileri çıkıyor ben yaptırmayayım. Yaptırmadığınızda Yenileri çıktığında cidden bir kabusla savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Geçen gün bir hanımefendiyi gördüm. Simsiyah olmuş bacakları bu mantıkla gittiği için ve korkunç görünüyordu.
Tabii.
Onu da tabii tedaviyle eski haline getirmek mümkün oluyor ama neticede o hale gelmeden, değil mi, tedavi ettirmek çok daha sağlıklı.
Şimdi ben onu şu şekilde anlatıyorum. Diyorum ki atıyorum hastamız otuz yaşında.
Hı hı.
Diyorum ki bugün beş tane varisiniz var. Yani sayısal olarak atalım kafadan beş tane varisimiz var. yirmi beş yaşında var mıydı? Hayır yoktu diyor. yirmi yedi yaşında bir iki tane vardı. otuz oldunuz beş tane oldu. Bugün yaptırmadınız. otuz beşte on olacak. kırkta on beş olacak, yirmi olacak. Yani bu yerinde duran bir şey değil. Ve çok önemli, belki vurgulamamız gereken diğer bir şey de varis çorabı kesinlikle ve kesinlikle tedavi edici değil. Varis tedavi semptomatik, yani hastalarımızın ağrılarını azaltmaya, şikayetlerini azaltmaya yönelik ve oluşacak varisleri yavaşlatan bir yardımcı faktör. Ama varis çorabı, varis çorabını iyi giydim, geçmedi. Geçmeyecek zaten, böyle bir beklentimiz yok. Bittik mi?
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Efendim görüşmek üzere.
<laughs> Bittik, bizim
Bize de
Ağzınıza sağlık.
yolculuk.
bekleriz.
Gerçekten çok
<laughs> Akşam
<laughs> Bize, bize de
güzel bir sohbet.
müsaitseniz size geleceğiz.
bekleriz. Sağ olun.
Süremiz bitti.
<laughs> Bir
Ayağınıza
Çok memnun
maniniz
sağlık.
oldum. İyi
İyi ki
yoksa.
yayınlar.
varsınız.
Sağ olun.